Arkadaşlar, Hasanağa'nın tepelerindeyiz. Evet, burayı da yapılaşma başladı. Karşıda gördüğünüz yer Görükle ve göçmen konutları tarafı. Evet, burada şimdi karşıda gördüğümüz yeri talan etmeye başlamışlar. Çok yakında buraya siteler yapılacak. Çok güzel bir yer. Saksanlar, kara tavuklar, serçelerin diyarı. Özellikle çok fazla saksan var. İşte ben her geldiğimde burada koyunlar otlar, çobanlar gezinir. Ama çok yakında burası da yok olup gidecek. Bursa'nın tükenen arazileri. Bunlar geri gelmeyecek. Ama buraları yerine başka yerlere ev yapılabilir. Evet, şurada Kayapa Sanayi Sitesi. Bu tarafa doğru Hasanağa Organize Sanayi var. Tabi bunlar geri gelmeyecekler. Hatta şuradan göstereyim. Karşıda Kayapa yolu, Kayapa Sanayi yolu üzerinde evler yapılmaya başladı. İşte Hakimler sitesi, Yargıçlar sitesi. Efendim 3-5 tane daha inşaatçı var. Onların evleri. Doğanın içinde olabilmek için doğayı katlediyorlar. Nispeten Ertuğrul, Özlüce de öyleydi. Görükle de öyleydi. Şu an hepsi beton yığını. Bu barbarlık nereye kadar sürecek? Hadi hayırlısı.